Belki biliyorsunuzdur ama bu astronomi ve astrofizik videomuzda yay saniyesi ve radyan kavramlarından bahsetmek istiyorum. Radyan kavramına kalkülüsten belki biraz daha aşinayızdır ancak yay saniyesini yeni duyuyor olabilirsiniz. İlk önce radyandan da başlayabiliriz, yay saniyesinden de. Ki esasen ben şu şekilde bir radyandan başlayalım, bir bildiğimizi bir okuyalım. Bir dairede yarıçap uzunluğundaki yay parçasını gören merkez açıdır aslında. Bizim radyan dediğimiz kavram. Çok düzgün olmayacak ancak ben yine de bir çizmeye çalışayım. Belki bazılarımız için düzgün olmuştur. Buradaki ifadeyi bir daire olarak alabiliriz. Biliyorsunuz ki bizim dairede ki zaten bunu 360 derece açıydı. Biliyoruz ki bunu zaten ortaokuldan beri biliyoruz. Bizim dediğimiz bu radyan da bir dairede yarıçap uzunluğunu yay parçasını gören merkez açı. Yani şu şekilde bir kesit alacak olursam ki zaten buraya x, y filan diyorduk. Neyse. Buradaki ifadelere bizim şuradaki açıya, teta'ya radyan diyebilmemiz lazım. Buradaki ifade radyandır. Radyan diyebilirsiniz. Bu ki zaten ikizkenar veya başka bir üçgen tiplerinde de olacağından biz buradaki ifadeyi etkilemeyecek. Onu da haberiniz olsun. Şimdi gelelim yay saniyesine ilişkilendirerek anlatacağız. Şimdi buradaki daire esasen çok düzgün bir kavram olacak mı bilmiyorum ama bir gökyüzü olarak kabul edelim. Gökyüzünü bir daire kabul edip 360 dereceye bölebiliriz. Yıldızlar zaten çok küçük olduğu için bir derecelik alanda birçok yıldız bulunacaktır. Bu sebeple esasen bizim bir derece dediğimiz kavram şu şekilde 1 diyelim, 1 derece diyelim. 60 yay dakikasına bölünür. Ki zaten bizim buradaki ifadeyi tam olarak bulabilmemiz için 60'sal gitmemiz lazım. Yani bizim dakikayı çevirebilmemiz için 1 dereceyi ki zaten 1 saat olarak kabul edilebilir gibi öyle bir ilişkilendirebilirsiniz. Kabul edeceğinizden değil, hatırlama yolu yapabilirsiniz. 60 yay dakikasına bölünür. Yani şuraya diyelim 60 yay dakikasına bölünür diyelim. Yani bu tanımlar esasen bizim biraz önceki videolarda da zaten söylemiştim. Bizim tanımları, bazı yüksek tanımları daha kolay açıklayabilmemizi sağlamaktan dolayı yapıyoruz. Yoksa amacımız tanım uydurmak filan değil. Yani bunu da bir bilmeniz lazım. Şimdi bir yay dakikasını arkadaşlar, bizim bir yay dakikasını şöyle şu şekilde gösteriyoruz. Zaten bir kesme işareti gibi şuradan atlayabilirsiniz. Bir yay dakikası bu şekilde gösteriliyor. Bir yay dakikası da 60 yay saniyesine eşit. Yani çarpı 60 diyeceğiz. 60 çarpı 60 zaten 3600'dür. Yani bizim buradaki ifadenin saniye cinsinden görünüşü şu şekilde 60 yay saniyesine eşit oluyor.
Şu şekilde oluyor. Üssünün üssü şeklinde geliyor. Kesme işareti. Buradaki 60 yay saniyesine eşit. Yani gökyüzündeki çok minik bir noktayı gözlemlemek için kullanılan alan birimi. Bizim şu şekilde bir gösterimimiz var zaten. 1 derece eşittir 60 yay dakikası eşittir 3600 yay saniyesine eşittir. Buradaki ifadedeki tanımlar önemli. Şimdi bir rada geçelim. Yani bir radyanla ilişkilendirmeye çalışıyorum. Bunun için zaten biraz önce de söylediğim gibi bir radyan eşittir 180 bölü 180 derece bölü pi'dir. Yani bizim buradaki formülden anlayabileceğimiz elbette bir şeydir. Bizim buradaki ifadeyi şey yapabilmemiz için bir tane hesap makinesi çıkarmaya çalışacağım. Hesap makinemiz umarım ekrana sığmıştır. Görüyorsunuzdur burada zaten. Şu şekilde bir yukarı almaya çalışayım. 180 bölü pi yapacağız. Evet, şu şekilde bir bölmeye çalışabilirim elbette. 180 bölü pi. Evet, buradaki ifade 57,5'lu bir şey çıktı. Yani buradaki ifade yaklaşık olarak 57 tam %29 alabiliriz. Bunu hemen şu şekilde ifadeye bir geçirebilmemiz de elbette belki işimize yarayacaktır. Şu şekilde bir şey diyelim. Yaklaşık değer anlamında söylüyorum. 57,29. Tabi buradaki ifade derece anlamında, haberiniz de olsun. Yaklaşık değer olarak bunu tabii ki de saniye cinsinden de yazmamız lazım. Saniye cinsinden yazacak olursak da 3600 ile çarpmamız lazım. Buradaki ifade çarpı 3600 diyebiliriz. Buradaki ifadeyi de yuvarlayacağız, haberiniz olsun. Evet, buradaki ifade sonundan dolayı 206.000 206.265'e doğru kayacaktır. Tamlı bir cinsten yazalım. Yani bizim buradaki ifademizde çok da abartılacak bir şey olmayacak. Şuradaki ifadeyi yuvarlayabiliriz elbette. 206.265, 206.000, şöyle tekrar bir söyleyelim. 265 yay saniyesi. Buradaki gösterimler elbette önemli. Evet, zaten buradaki ifadeler bir derece cinsinden yazıldığında belli başlı kavramları da örneklemek elbette kolay bir şekilde yer alınabiliyor. Şuradaki ifadeyi bir okuyabilecek olursak ki zaten çoğu zaman belki kolaydır ancak 57 derece olduğunu biliyoruz yuvarladığımızda. Bu zaten oran orantı kuracak olursak kaynak kitabımda 17 yay saniyesi göstermiş midir? Pardon, 45 yay dakikası şeklinde bir şey çıkması lazım. 45 ya da 17, tam olarak hatırlamıyorum. Kendiniz de oran orantı kurarak yapabilirsiniz. Yani buradaki ifadeyi siz yay dakikasına veya yay saniyesine çevirebilirsiniz. Zaten oldukça basit bir işlem. Tabii buradaki formülleri bile bilmeniz lazım. Evet, bu videoda bir sonraki videolarda işimize yarayacak olan bir iki tane kavramdan bahsettik arkadaşlar. Biliyorum belki çok da ya video yapılabilecek bir şey Konu olmayabilir. Zaten ekranda oldukça küçük bir bayağı büyük bir alan kaldı. Zaten buradan da anlayabilirsiniz. Çok fazla bir not almadık zaten. Bir sonraki videoda ise bizim buradaki yay saniyesi ve radyanın bir sonucu olan başka bir tanımdan bahsedeceğiz.